Gareth Bale ceza sahası içine yaptı ortayı. Harry Kane top direkten döndü. İkinci pozisyon Eden Hazard. Eden Hazard.
Yeah.
Arkadaşlar hepiniz kanalıma yeni bir videoyla daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi yeniden D L S oynuyoruz. Öncelikle videomuza geçmeden önce hemen aşağıdan kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Bugün sizlerle arkadaşlar onuncu sezonda bir maç yapacağız sizlerle birlikte gördüğünüz gibi onuncu sezona çıktım. İlk on birimiz bu şekilde olacak. Hemen ilk on birimizi sayalım. Kalede Alisson olacak. Savunma dörtlüsü Ramos, Van Dijk, Chiellini, Alaba. Orta saha dörtlüsünde Gareth Bale, Matuidi, Pogba, Hazard ve forvet ikilimiz Harry Kane ve Cristiano Ronaldo olacak. Arkadaşlar dediğim gibi videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bakalım El Ehli diye bir rakip geldi. Full siyah bir kadrosu var. Bakalım ne yapacağız. Şimdi Matuidi'nin vuruşuyla maç başlıyor. Sergio Ramos. Hata istemiyoruz hocam. Hata istemiyoruz. Alisson. Şu kanatta boşluğu gördü Alisson. Alaba. Alaba'dan savunma arkasına. Dokundu. Şimdi bomboş. Gareth Bale. Gareth Bale inanılmaz kaçırdık. İnanılmazı. Hazard köşe vuruşunu kullandı. Gareth Bale geriye doğru çıkarttı. Bir kez daha Alaba. Oha hocam ya. Kırmızı bu. Net kırmızı yani. Bir saniye. <laughs> Şimdi şuradan şuraya vereceğim. Vur hocam. Vur, biriniz vurun. Kontrole çıkmasın. Aldık mı? Aldık, tamam. Şimdi Alisson. Alisson uzun gönderdi. Taca çıkmazsa Harry Kane yetişir. Harry Kane. Ya hocam. Ramos. Van Dijk. Chiellini. Atağa çıkarıyor takımını Chiellini. Eksenin etrafına döndü. Pası da verdi ama indiremedik. Salah. Ramos. Ramos sende. Van Dijk. Sergio Ramos. Gareth Bale. Savunma arkasını müthiş düşündü. Cristiano Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo gidiyor. Ronaldo çek bir çalım. Ronaldo bir çalım daha. Yaptı pası ortayı. Bir vuruş gelmedi. Ceza alanı ve serbest vuruş. İnanılmaz. Nasıl kaçırırım ben bunu?
Alisson'la kale vuruşunu kullandırdı. Şimdi El Ahli. Ronaldo. Hocam. Aha, bir hata geldi mi? Gelmedi. Aman diyelim, aman diyelim. Offside. Offside. Milimetrik offside sanırım. Alaba. Ters kanada. Bale indirir misin? İndirdi. Tekrar Bale'e. Gareth Bale. Ceza sahası içine yaptı ortayı. Harry Kane. Top direkten döndü. İkinci pozisyon Eden Hazard. Eden Hazard. Şu atak gelişini tekrar izleyelim. Gareth Bale yaptı ortayı. Harry Kane vurdu. Top direkten döndü ikinci pozisyonda. Eden Hazard tamamlıyor. bir sıfır öndeyiz. onuncu sezonda El Ahli karşısında. Hemen oyuncu değişikliklerimizi yapalım. Ramos yorulmuş. Ee, ben Modric alacağım Pogba'nın yerine. Ve kim var başka? Sterling gel kardeşim. Costa'yı da Sergio Ramos'un yerine aldım ve onu değiştirmedi sanırım. Şimdi taç olsun hocam. Chiellini sen de. Aman aman diyelim. Tamam. Top bizde. Sıkıntı yok. Şöyle. Bekleyin hocam. Adamlar bir dağılsın. Alaba. Savunma arkası yine çok iyi düşündük. Harry Kane yetişemedi. Bir hata gelir mi orada? Ronaldo. Şimdi hata geldi. Harry Kane. Müthiş pas. Ronaldo. Ronaldo affetmez dedim ama affetmez diyecektim ama affetti. Hadi be hocam. Geçmiyor top. Ronaldo. Mbappe. Salah. Alaba sende. Alaba. Hayır, çok tehlikeli. Çok tehlikeli kaleci. Hayır, hayır, hayır. Ya abi ya. Kolabola Koli Kovila ismi neydi? Koulibaly oyunu aldık arkadaşlar. Şimdi e, ters kanada gönderdik. İnşallah oyundan çıkmaz. Çıktı. bir bir sıkıntı yok. Niye durdurdun hocam? Devam ki beş milyon X P'si var kardeşimizin. İsmi Şerif Hosayini. Yaş yani bizden büyük bir abimiz sanırım.
Herkesi değiştirdi. Alisson kale vuruşunu kullanıyor. Doğrudan taça. Bir taç taktiğim var. Belki işe yarayabilir. Şimdi buradan ters kanada yolluyoruz. Buradan kafayla aşırtmalı pas. Sterling koş kardeşim. Sterling buradan pasını veriyor. Harry Kane çalımını atıyor. Harry Kane yaptı ortayı. Ronaldo inanılmaz. Bu nasıl kaçar? Yapma be kral. Kaçırmayacak tek kişi sendin orada. Nasıl kaçırdın? Luka Modric. Savunma arkası Harry Kane. Ronaldo. Gareth Bale. Çevirdi içeri. Hadi be. Alisson. Çok net pozisyonlar kaçırdık. Sterling. Savunma arkası Harry Kane. Bu da kaçmaz artık. Harry Kane yaptı ortayı. Ronaldo. Bu da kaçtı. Cristiano Ronaldo. Sterling yaptı ortayı. Gareth Bale çevirdi içeri. Bıraktı. Vur artık. Hadi Allah'ım yarabbim ya. Kaleci inanılmaz kurtarışlar yapıyor. Sterling. Yerden Modric. Koulibaly. Tekrardan Luka Modric. Luka Modric. Hop gidiyor. Uzatmaya gitti maç büyük ihtimal. Son dakikada hata istemiyoruz hocam. Vur uzaklaştır gitsin. doksan dakikanın sonu geldi. Arkadaşlar bizim ileriye Mbappe atmamız lazım. Hızlı yüz zaten. Tüm kozumuzu Mbappe olarak oynayacağız. Direkt tüm pasları Mbappe atacağız. Çünkü oyuna daha yeni girdi bakın. Conte Santra'da bile Mbappe atacağım. Çünkü oyuna taze kan girdi. Mbappe Mbappe defansı delecek çünkü planımız o yönde. Chiellini, Virgil van Dijk. Tekrar şimdi Chiellini, Alaba. Savunma arkası Mbappe'nin koşu yoluna doğru. Mbappe kaptı topu. Öbür kanatta bir boşluk. İndirir misin Ronaldo? Artık bunu da indir be Ronaldo. Yapma be kral. Chiellini çok tecrübeli. Alisson sakin kardeşim. Alisson sakin kardeşim. Alisson senin Allah Allah'tan olsaydı var ya Alisson. Öyle bir hata yaptın ki hakem seni kurtardı. Yoksa seni haşlayacaktım yani. İbo'yla başladı şimdi. Hadi be hocam al şu topu artık. Aman diyelim, aman diyelim, aman diyelim. İbo'ya dikkat, İbo'ya dikkat, İbo'ya dikkat.
Zlatan attı golü. Mbakoş. Mbakoş. Ortayı da yaptı. Vur artık. Allah'tan serbest vuruş yaptık. Sıkıntı yok hocam. Çünkü oradaki hakem avantaja bıraksaydı yüzde yüz gol olacaktı bu arada. Offside tamam. Bizim için son atak. Bunu etkili kullanmamız lazım. Mbakoş. Mbakoş oğlum. Mbappe. Allah'ım bu nasıl bir kaçan? Bu da kaçmaz be. Bu maçı hak etmedi bu. Bu adam bu maçı hak etmedi arkadaşlar. Belki on tane şutumuz vardı. Hak etmediğimiz bir şekilde kaybediyoruz. Bakalım şimdi şutlara. dokuz şut çekmişim. yedisi isabetli. Rakip beş şut çekmiş. dördü isabetli. Topla oynama yüzde altmış sekiz otuz iki. Yani arkadaşlar istatistikler gösteriyor ki aslında maç istatistikler gösteriyor ki benim üstün oldum ama maç gösteriyor ki atamayana atarlar. Kardeşlerim sizleri seviyorum. Videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmuyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.